New York memleketim, seni çok özlüyorum. Central Park'ta köpeğimle koşmayı, Manhattan'da hot dog yemeyi, ay hatta Harlem'de Afro-Amerikalılar tarafından gasp edilirken kovalanmayı bile özledim.
Aşkım. Canım.
Bubu özlüyorum.
Oh biliyorum canım, biliyorum.
Bubu, ben özlerken söyle de ne olursun bana bir tane martini hazırlasınlar.
Tamam hayatım, ben içeri gideyim de söyleyeyim, bir zeytin atsınlar içine. Tamam.
Ay. Bu İstanbul bana gurbet oldu, gurbet. Ne kadar acı ve hüsran veriyorsun insana ya. Nasıl gurbet bir yer burası. Of Amerika, of. Ay, bir şirkette kâr etmesin ne olur ha? Bir şirkette kâr etmesen olur.
Emel Hanım. Buyurun.
Ah teşekkür ederim, sağ ol. Belki memleket özlemi gideririm böyle.
İnşallah.
Ay Yıldız, bu nasıl bir martini?
Ha zeytin yoktu. Ben de peynir koydum içine.
Sen bunun içine peynir mi koydun?
Evet ama tam yağlı ezine koyun peyniri koydum. Biraz da açlığınızı bastırsın diye. Hadi afiyet olsun. Sen dur, sen dur Emel. Bunlar daha senin iyi günlerin.
Of, girdiğim bütün şirketler battı. Bu da batar mı dersin?
İnşallah canım. İnşallah batar da hepimiz işsiz kalırız.
Niye öyle diyorsun? Kafayı mı yedin?
Buğra niye Emel'le birlikte? Patronu olduğu için. Çocuk ayrılmak istiyor. Ama o Yelloz onu işten kovacak diye ayrılamıyor da. Şimdi Emel kovulursa Buğra da hadi kurban olduğumun Allah kurtulacak. Anladın mı Demet?
Merhabalar. Emel Hanım'a bakmıştık biz ama.
Tabii, kim geldi diyeyim.
Tanımaz bizi. Biz zaten tanışmak için gelmiştik.
Emel'in kurtuluşu ayağına kadar gelmişti. Ama Emel anlamamakta ısrar ediyordu.
Ya biliyor musunuz? Ben vallahi anlamıyorum. Yani gerçekten bildiğinizi anlamıyorum. Nasıl olacak bu iş?
Şöyle olacak. Şimdi biz Aslı ile sevgiliyiz ya. Evlenme kararı aldık. Yalnız küçük bir sorunumuz var. Annem sanırım bu işe karşı çıkacak.
Neden?
Neden? Çünkü annem biraz tutucu bir kadındır. Yani beni görücü usulü evlendirmek istiyor.
Ay bu klasik Türk toplumu adetleri.
E sen bulmuşsun kızı, ne görücü usulü?
Yıldız.
Biz de düşündük düşündük. Dedik ki böyle küçük bir oyun oynayalım. Yani sizin gibi bir şirketle anlaşalım. Hakan'cığımın annesini onlar sevdirsin beni.
Evet.
İyi de nasıl yapacağız biz bu işi?
Biz onu da düşündük. Şimdi Aslı'yı annemin evine götürüyorsunuz. Yani gün arkadaşıymışsınız gibi. İşte çay içerken, pasta börek yerken de Aslı'yı anneme övüyorsunuz. Aman efendim şöyle iyi kızdır. Böyle hamarattır. Böyle namuslu bir kızdır diye. Ya.
He anne sana gelecek, sana kız buldum diye. Sen de direkt üstüne atlayacaksın, bu mudur?
Evet.
Çakala bak ya.
Bakın bu işi yapın. Sonra dileyin benden ne dilerseniz. Benden size açık çek.
Çek.
Çekme.
Çek açık.
Açık.
İşte o anda Yıldız'ın aklına büyük patronun söyledikleri geldi. Eğer şirket para kazanırsa Emel kovulmazdı. Öyleyse para kazanmamalıydılar.
Ayrı açık çek ayrı.
Tabii bu çek ne kadar açık?
Evet.
Açık.
Adın ne senin?
Hakan.
Defol git buradan.
Yıldız!
Ulan 3 günlük kız için kendi anneni satıyorsun be.
Hanımefendi bakar.
Yıldız ne diyorsun sen, sus!
Gelmişsin bizi de kötü oyunlarına alet etmeye çalışıyorsun. Ulan biz girer miyiz bu işe? Yokuz biz bu işte.
Emel Hanım.
Buyurun abi.
Al götür, al götür şunu.
Ablacığım gel.
Ulan bugün anasına görücü usulü diyen sana Alman usulü der, anladın sen?
Terbiyesiz.
Sen de bir bırak ya.
Ya ablacığım biliyorum ama benim elimde değil ki. Bak ben de emir kuluyum. Hadi ablacığım, hadi güzel ablacığım.
Neden? Çünkü yalan üstüne kurulan evlilikler kumdan kalelere benzer.
Hadi ablacığım, hadi.
Arkadaşın sinirleri biraz bozuk da. Neyse efendim, biz bu işi kabul ediyoruz.
Ediyoruz ediyoruz.
Evet, yapacağız.
O zaman hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.